Evet sevgili seyirciler, geldik ee, güzel böyle yorucu aşamaya. <laughs> Böreğimizi yapıyoruz.
Evet, böreğimizi yapacağız. Meşhur pazılı böreğimizi. Önce soğanımızı e, doğruyoruz.
Tamam. Malzemelerimizi sayalım isterseniz önce.
Tabii soğanımız var.
Soğanımız, iki soğanımız var.
E, şimdi biz tabii ufak bir e, börek yapacağız. Onun için iki soğanımız.
Göz kararı yapacağız yani. Siz hani öyle şey yapın, tasarlayın.
Evet, iki tane pazımız var. Çünkü şöyle Meltem Hanım, bu börek uzun süren bir iş bu. Yani bir, bir buçuk saat süren bir e, soğan kavurması var.
Hı.
Onun üstüne pazılar demet demet yıkanıyor, onlar konuyor derken yani üç saate yakın bir hazırlık aşaması var içinin.
Pazı. Yeşillik. Tabii. Biz yıkadık, hazırladık tabii her şeyi.
Biz şimdi size evet böyle hazırladık.
Tamam. Soğanımız pazılı yapıyoruz ama başka neli olur bu börek?
Soğanımız e, kıymalı olabilir, ıspanaklı olabilir.
Ispanaklı da olur. Evet, sebze olarak ıspanak olur, pırasa olur.
Ispanak olur. A, pırasalı da yapıyoruz.
Çok güzel olur.
Aa, patlıcanlı da yapıyoruz.
Ya patlıcanlıyı bilmiyorum.
Mevsiminde patlıcanlı börek de yaptığımız var.
Oo ne güzel.
E, şimdi ama hani istek doğrultusunda daha çok pazılı sevildi, tutuldu. Yapma, e, patlıcanlı yapıyoruz ya. Pazılı yok mu diye soruyorlar.
Ha, ne güzel.
E, artık pazılı oturdu.
Ama çok lezzetli oluyor pazılı börek.
Biz de pazılı yapıyoruz. Evet.
Tamam, soğanları doğruyoruz.
Soğanlarımızı doğruyoruz.
Bu arada ben e, buraya tam olarak nasıl karar verdiniz açmaya? Bu hikayenizi de bir yandan dinlemek istiyorum.
Ee, aslında şimdi benim kızımın büyümesiyle e, olay.
Şöyle atabiliriz. Şöyle. Ay aman ben de işte böyle soğanı şöyle atıp öğüteceğiz güzelce makinede, pratik pratik yapalım diye.
Ah. Heh. Alsın şimdi bir tane daha böleriz. Evet, soğanlarımızı koyalım.
Kızınız evlendi.
Kızım yeni evlendi.
Evet.
Ee, ama üniversite sırasında diyelim artık biraz bizden, benden koptu. Ben e, eşimi kaybettim e, genç yaşımda.
Hı hı.
E, onun için yani yirmi seneden fazla oluyor.
Kaç yıl evvel? Başınız sağ olsun.
Ee, teşekkür ederim.
Sonra evlenmediniz.
Sonra hiç evlenmedim.
Çocuğunuzu büyüttünüz.
Kızımla beraber evet anne oldum, baba oldum ona.
Çok zor değil mi?
Ee, çalıştım bir yandan. E, kolay değil tabii.
Tabii.
Zor, zor o dönemler. E, artık üniversiteye gelip de benden diyelim ki biraz daha koptu. Kopmadık aslında, hep bir kardeş gibi hala yani kopuk değiliz ama kendi hayatı olmaya başladı.
Evet.
Kendi hayatı olunca da ben boşluğa düşmüş hissettim. O kadar iki kişilik bir aileyiz ki kalabalıkta.
Tabii.
Benim ailem kalabalıkta değil üstelik. Ee, dedim ki ben kendimi bir şeylerle oyalamalıyım. Önce biraz gezdim, tozdum, biraz dünyayı gezdim. Biraz işte e, horoz merakım var, koleksiyon yaptım kendime her gezdiğim yerlerden filan derken e, sonra bir uğraş, bir meşgale, belki de yıllarca hani çalışmış olmanın verdiği bir alışkanlık o, boşlukta hissetme.
Evet.
Dedim ki niye yapmıyorum, hafta sonları geldiğim evde böyle bir şey, misafir ağırlamayı da seviyoruz, bir şeyler yapmayı, işte kek yapmayı falan seviyorum derken böyle bir şey doğdu.
Evde var. Böyle bir yerde oldu. yirmi sene oldu mu eşiniz vefat edeli?
yirmi seneden fazla oldu.
yirmi sene oldu. İyi, evlenmediniz.
Yok, bir daha evlenmedim.
Ha.
Ben kızıma birazcık şey yaptım diyeyim yani.
Böyle güzel bir kadın
<laughs> Kızımla vakit geçirmeyi, onu geliştirmeyi, büyütmeyi, okutmayı işte hedef edindim kendime.
Ya ne güzel, ne güzel.
Temel oydu.
Kıymetinizi biliyordur.
Bilir.
Biliyordur.
Bilir, bilir.
Ya. Şimdi bir yandan soğanları öğütelim hemen.
Burada biraz üstüne yağ koyacağız. O ölecek.
Kepçemiz var mı? Şunları sıyırayım.
Tabii hemen
Ziyan olmasın.
şöyle sıyıralım. Verin siz bana.
Yok yok yok, ben yapayım, siz pazıları doğrayın.
Aa. Pazılarımızı önceden yıkadık bol suyla.
Evet, ince ince kıyıyoruz.
İnce ince kıyıyoruz.
Bunun içinde harcı ne? Yoğurt,
Harcı yağ, yoğurt, yumurta.
yumurta.
Yufkamıza onu sürüyoruz. Daha sonra içimizi yapıp susam, bol susam, yumurta sarısı.
Bol susam üstüne.
Yalnız burada bir püf noktamız var. Ee, biz bu pazıları yıkayıp böyle e, tencereye aldıktan sonra üstüne biraz sıcak su koyup az bir şey bekletiyoruz. Direkt soğanın içine atmıyoruz. Onu süzdürüp atıyoruz.
Neden?
Çünkü çok kavurup öldürmek istemiyoruz. Sıcak suyla hafif ölüyor.
Ha. Tamam.
Soğanla özdeşleşiyor diyelim.
Özdeşir o kadar.
O kadar.
Vitamin gitmeden yapalım. Bir de tabii fırında da pişecek bu.
Evet, çok fazla. Tabii fırında da pişiyor.
Tabii.
Çok ölmesini istemiyoruz.
Çok fazla pişirmemek lazım. Bunu da öğrenmiş oldu. Ben bilmiyordum. Önemli.
Şimdi bunu süzelim. Çok da bekletmemize gerek yok.
Tamam. Neli cheesecake yapacağız bu arada? Ne, hangi meyveyi kullanacağız?
Limon. Limonlu.
Limonlu.
Ee, bunun aşağı yukarı Ekim sonu gibi kabak çıkmaya başlar. Ee, kabaklı cheesecake yapıyoruz.
Kabaklı cheesecake de mi yapıyorsunuz?
Çok çok seviliyor, çok beğeniliyor.
Ya. Ay olsaydı kabaklı yapsaydık aslında, değişik.
Kabak yok.
Bal kabağı değil mi?
Bal kabağı.
Tabii daha çıkmadı.
Bal kabağı çıkmadı daha.
Doğru. Ben o şeyleri evet.
Çıksaydı yapardık yani ondan da.
Tabii güzel olur.
Çok güzel oluyor.
Ama uyarlayabiliriz değil mi onu? Onun da yapımı şey mi? Kabağı hani bir şeyle karıştırıyoruz. Hani limonun aşamaları gibi mi? Onu da tarif edebiliriz limonlu tarif verirken.
Tabii ederiz. Onu ederken onu da ederiz.
Tabii.
Limon aşaması gibi değil aslında, daha pratik.
Daha da mı pratik?
Daha da pratik.
Aa, ne güzel. İyi, onu da anlatırız. Peki burayı kurarken yaşadığınız zorluk, ne bileyim ilginç bir başınızdan geçen e, bir olay var mı?
Altını açalım. Azıcık kavuralım. Yani şimdi bana burayı kurarken arkadaşlarım bazılarına ya ben böyle böyle bir şey yapacağım işte yapmak istiyorum ne dersiniz dediklerimi bazıları ay çok yorucu, yok bu kadar yorucu işe sen nasıl girişeceksin, nasıl yapacaksın falan diyen hani böyle biraz diyeyim motivasyonumu düşürenler oldu.
Ha, değil mi? Düşürdü. Ama yılmadınız.
Ee, ya da ya köy burası kim gelecek buralara deyip düşürenler de oldu. Çok destekleyenler de oldu.
Evet.
Artık e, bu ne demek, kafana koyduğunu yapmak demek benimkisi.
En güzeli.
Yani dene de kendin gör, oluyor mu olmuyor mu diye öyle çıktık yola.
Çok güzel ama. Çok güzel. İyi ki de yapmışsınız. Harika bir ortam. Horoz merakı nereden geliyor?
Buraya vermek istediğim bir e, Avusturya evi havası var. Yani Bavyera evleri gibi bir hava var.
Evet.
O havayı tamamlayan şeylerden biri de horoz figürü. Bir bakarsanız bütün şeylerde, dergilerde filan mutlaka sağda solda horoz kullanmıştır. Fransa'daki o dekorasyonlarda. Biraz oradan esinlenerek hani bu objeler bu dekorasyona yakışır diye başladım ben toplamaya.
Öyle. Ha.
Ama toplarken e, benim seviyorum diye bir arkadaşım doğum gününde horoz getirdi, biri ev hediyesi horoz getirdi, biri sen seversin yurt dışında buldum bunu aldım dedi. Her şeyimiz çoğaldı.
Horoz oldu.
Evet, horozlardan.
Ama çok renkli olmuş. Çok güzel olmuş.
Sonra zaten algıda seçicilik başlıyor. Siz de gittiğiniz her yerde, aa, bu horoz bende yok olsun, bu modeli bende yok, o da olsun deyip çoğaldı yani öyle öyle derken.
Horozu. Ben mesela hiç şu anda hani aklıma gelmiyor horozlu aksesuar gördüm mü diye. Çünkü algıda seçicilik, evet.
Evet. Şimdi şunu yıkayacağım.
Şimdi cheesecake.
Cheesecake'i, evet.
Ben çalkalayayım, siz cheesecake malzemelerini o zaman.
Ha, süpersiniz.
Ne kadar bekleyecek? Dipfrizde?
on beş dakika, yirmi dakika beklese soğusa, yani mühim olan dediğim gibi bunun e, koyduğum anda yükselmemesi, o püsküvi kırıklarının içine bulaşmaması.
O kadar. Ha, o yüzden.
Amaç o.
Sonra fırına süreceğiz ama değil mi?
Sonra hep birlikte fırına süreceğiz.
Tabii.
Böreğimizin içi soğumuş. Hemen böreğimizi önce yapalım. O soğuyana kadar şöyle getirelim.
Tamam. Hı, şöyle alalım. Hı, oraya mı alalım? Tamam.
Şöyle alalım. Yanıma olsun ki kolay alabileyim.
Kol böreği gibi mi sarıyoruz?
Tabii tabii yuvarlak kol böreği gibi saracağız.
Hı.
Bir şey yapalım yalnız.
Ne yapacaksınız? Ne istiyorsunuz? Ben vereyim size.
Sosunu yapacağım içinin.
Ha, sosu var, doğru.
Sosu var.
Sosu var. Onu unuttum.
Sosu içinde şöyle yoğurt koyuyorum.
Yoğurt. Az az koyuyor.
Biraz göz kararı. Yani çok da az değil.
Hmm.
Bir bardağa yakın herhalde koyuyorumdur.
Tamam.
Ee, yağımız var.
Ben bir şey söyleyeceğim. Hı. Bunun içine bir deneyin. Bir paket krema koyun. Bak benden de azıcık bir katkı olsun.
Aa, <laughs> deneyelim bir daha siz.
Bak hamur işini çok sevdiğim için hamur işlerini çok güzel yaparım. Ekmeği, böreği, yemek hani şey olmaz.
Tamam.
Ama bunun içine konduğu zaman e, su böreği gibi oluyor. O krema ne yapıyorsa harika yapıyor.
Deneyeyim. Krema on, hmm, şey böreği o aslında, Selanik böreği.
Ne?
Vallahi Selanik böreği şey, e, ıspanaklı Selanik böreğinin içerisine krema koyarlar.
Gerçekten. Güzel oluyor.
Böyle üstü pul puldur, içi de yumuşacıktır.
Güzel oluyor. Pırasaya da, ıspanağa da, pazıya da her şeye yakışıyor.
Onun gibi, onun gibi bir şey. Evet.
Bir tek patatese yakışmıyor krema.
Evet. Şimdi bunu da çırpıyorum yoğurtla, yağımızı, süt koyacağız.
Karıştı. Tamam. Süt yok bunda.
Yani süt koyarsam aslında yoğurtla fazla şey oluyor, yumuşak oluyor.
Ne?
Ben su da ilave ettiğim oluyor.
Hmm.
Hep yağla yaptığım da oluyor.
Yumuşak olsun ama değil mi?
Ee, olur.
Süt koyalım.
Yufkamızın her yerine bu yaptığımız sosu sürüyoruz. Şurada benim ben şeyim var.
Tamam.
Ha, fırçam. Çok teşekkür ediyorum.
İyice ıslatıyoruz.
Evet, iyice ıslatıyoruz.
Gelen müşteriler e, İstanbul'dan mı daha çok geliyor? Bu bölgeden mi geliyor?
Ee, müşterilerimiz genelde İstanbul'dan geliyor. Ee, İstanbullular nedense bizi daha çok keşfetti.
Hafta sonları değil mi?
Şile daha geç keşfetti diyebilirim. Şile'den de gelenlerimiz var.
Hı hı.
Ama Şile biraz daha... Ya pandeminin de etkisi oldu tabii bu süreçte. İnsanlar kapalı kaldığımız için de bizi biraz tanıyamadılar.
Evet. Ama İstanbul'da daha böyle şeydir ya, şehir hayatı. Şimdi bu Şile zaten köy gibi. Yaşayanlar da zaten öyle güzel bir e, yerde yaşıyorlar ki İstanbul'un gelmesi tabii tabii.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani kendi evleri de zaten bahçeli ve yeşillik olduğu için hani biraz değişiklik, onlar da değişiklik istiyorlar ve geliyorlar tabii.
O yüzden İstanbul'u ve çok yakın.
E bir de şöyle oldu.
Çok yakın.
Lezzetli buldukları zaman birbirlerine söylediler.
Tabii.
Birbirlerinden duyanlar yani keşifte bu sefer bulundu.
Hafta sonları şey olmuyor mu sizin burada böyle kır e, nişanı falan yapılıyor buralarda?
Yapıyoruz, yapıyoruz. Biz de yapıyoruz.
Yapıyorsunuz değil mi? Güzel bir bahçesi var çünkü böyle rengarenk.
Biz de yapıyoruz.
Çok yakışır, çok güzel olur.
Biz de yapıyoruz. Bahçede nişan yapıyoruz. Kış bahçesinde çok yapıyoruz. Nişan yapıyoruz.
Öyle mi? Aa, ne güzel.
Kına yapıyoruz.
Ne güzel.
E, doğum günleri yapıyoruz.
Menüyü de siz oluşturuyorsunuz.
Menüyü biz oluşturuyoruz. Biz seçenek sunuyoruz hangilerinden hani isterlerse.
Tek başına yapıyorsunuz değil mi burada? Yani tek başına işletiyorsunuz ama yanınızda tabii yardımcı arkadaşlar var.
Yok, yardımcı. Evet, yardımcı arkadaşlarımız var. Evet. Bir de burada mümkün olduğu kadar biraz kalın yufka kullanıyoruz. Onu da söyleyeyim.
Hmm, öyle mi?
O da neden?
Neden?
Ee, pazı su salan bir e, bitki. Ya. İster ıspanak olsun, ister pazı olsun, otlu, otlu evet.
Tabii. Su salıyor.
E, bütün içler e, biraz su salıyor. E, onun suyunu çekmesi için mümkün olduğu kadar nişastası biraz yoğun yufkaları seçmeye çalışıyoruz.
Kalın.
O da mesela, o da gene bir püf nokta diyelim bu konuda.
Evet. Ama yufkacıdan gidince kalın yufka diye alınıyor mu?
Yufkacı da çok ince yufkalar, e, e, o, hayır evet evet yani artık onu kendiniz e, yufkacının çeşidine göre.
Oluyor mu? Hı.
Bir tane daha yapalım. Sonra biz bunları pişirelim ama üstüne bir dakika susam koyacağız. Onu da bir gösterelim.
Susam serpeceğiz. Ee, bir de yum, yumurta sarısı yapacağız üzerine.
Bol susam çünkü serpiyoruz. Yumurta sarısı koyuyoruz. Sadece sarısını koyuyoruz.
Evet. Yumurtanın sarısını koyacağız.
Üzerine yoğurt falan sürüyorlar. Siz sürmüyor musunuz?
Karartıyor.
Karartır mı?
Evet evet, biraz karır bir renk yapıyor yandığında yoğurt.
Ha.
İçinde var zaten.
Tamam.
Onun için sa saf şeyi tercih ediyorum.
Ekmeğin üzerine sürüyorlar. O da kızarsın diye mi acaba? Tamam.
Ee, söyleyin.
Başka neyiniz meşhur sizin burada?
Yumurtayı.
Cheesecake?
Aa, patatesli poğaçamız var. Gene ev yapımı.
Ay, ben yedim. O mu?
Evet, sabah.
Hmm, kıyır kıyır.
<laughs> Kıyır kıyır tereyağına yapılma poğaçamız var.
Tereyağlı mı o? Kıyır kıyır sıcak sıcak yedim.
Ee, çok güzel sütten yaptığımız pişimiz var. Mayasını sütle mayalandırıyoruz.
Yiyecek miyim ben bugün?
Bugün yiyeceksiniz.
Köfte var.
Köfte, anne köftesi var. Evet, kendimiz yoğuruyoruz.
Yiyecek miyim?
Ondan da yaparız.
Tamam. Ben hepsini yiyeceğim.
E, ev mantımız var. Mantı açıyor arkadaşımız.
Ha, mantı da var. Oo, karbonhidrat pa- <laughs> patlaması yaşanıyor burada.
Evet, burada bir, be, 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 <laughs> patlaması var. Burada becerikli bir arkadaşımız var çalışan.
Ama sabah yediğimiz için
O da korkunç güzel el emeği var. Hamur işinde.
oh, mis mis gibi. Kızınız İstanbul'da mı yaşıyor?
İstanbul'da.
Evlendi gitti. Yalnız bıraktı.
<laughs> Yalnız bıraktı. Bakalım bu sürece nasıl alışacağız.
Alışın alışılır. Allah mesut etsin onu da yuvasında.
Amin.
Hmm. Tamam. Şimdi üstüne sosumuzu dökelim.
Şimdi bir yumurta daha kıralım. Bir e, onu da karıştıralım hemencecik.
Tamam. Niye çörek otu serpmiyoruz? Ben de o onun da nedense şeyini seviyorum.
Çörek otumuz var. Çörek otu da var.
Rengi çok güzel duruyor.
Çörek otu da var. Çörek otu da serpelim.
Renk olsun. Bak ne güzel. Rengi hemen değişti. Susam da kızarınca güzel oluyor da.
Tabii o da güzel oluyor.
Tamam.
Çörek otu. Ya çörek otu da bazen koyuyoruz. Poğaçamızın üstü çörek otlu da. Böreğimiz de susamlı olsun.
Bu da bu da çok güzel. Şimdi cheesecake'i alalım mı? Olmuştur.
Şimdi olmuştur. Onu alalım.
Hadi onu da yapalım. Sonra fırına gideceğiz çünkü.
Onu da şey yapalım.
İkisi birlikte. Şöyle kaldırayım bunu. Siz cheesecake malzemelerini getirin.
Öyle koyalım. Tamam.
Şimdi bu cheesecake'i pişireceğiz.
Şimdi cheesecake'imizin evet yaptığımız içine döküyoruz tabana.
Heh. Ama döküyoruz, pişiriyoruz ama aynı gün bunu yemiyoruz.
Aynı gün yiyemiyoruz. Yani e, bir gün dolapta kalması çok daha iyi oluyor.
Yiyemiyoruz çünkü iyice çekecek. İyi olur. Tabii biz yapılmışı var, onu yiyeceğiz.
Evet. Evet, yapılmışı var.
Dün yapılmışını yiyeceğim ben. Ama bunu mutlaka bir gün bekletin.
Size onu tattıracağım.
Sosu koyduktan sonra mı bekleteceğiz?
Bunu e, sosu koyduktan sonra bir gün dolapta bekletiyoruz.
Sosu koyduktan sonra bekletin. Tamam, sosunu da yapacağız ondan sonra.
Şimdi biz bunu aldık.
Hı.
Şöyle bir toprak kapta Suyumuz var.
Evet.
Bu suyu fırının altına koyuyoruz. Cheesecake'imiz çatlamasın diye.
Çatlamasın diye su koyuyoruz.
Altına koyuyoruz. Fırınımızı açıyoruz.
Açıyoruz. Kaç derecede açıyoruz fırını?
yüz altmış beş yüz yetmiş arası açıyorum ben fırınımı.
Kaç dakikada pişiyor bu yaklaşık olarak?
Ee, şöyle söyleyeyim, otuz dakikadan otuz otuz kırk arası pişiyor.
Pişiyor. Nasıl anlayacağız bunu piştiğini?
Ee, üstüne bakıyoruz.
Kızarıyor mu?
Şöyle yok, kızarmayacak üstü, sos koyacağız ya, limonlu beyaz olması lazım.
Sallanmayacak.
Sallıyoruz hafif, baktık ki sallanması çok az. O zaman kapatıyorum fırını.
Tamam.
Fırının içerisinde bekletiyorum.
Tamam. E şimdi sosunu da mı yapacağız da sonra mı sosunu yapacağız?
Sonra sosunu yapacağız.
Tamam.
Bu da soğuyacak.
Heh.
Yani aşama aşama cheesecake, evet.
Aşama aşama. Ya bayağı aşamalı, evet. E o zaman fırına götürelim bunu.
Aşamalı. Bunu, bunu şimdi fırını çalıştırdım.
Isınsın. O zaman ne yapalım?
Azıcık ısınsın, fırına koyacağım.
O zaman ne yapalım? Şimdi fırınımız ısınsın.
Ne yapalım?
Biz cheesecake'imizi pişirelim. Böreğimizi pişirelim.
Böreğimizi de atacağım şimdi.
Sonra evet masamızı hazırlayalım. Masada mı yapalım sosu?
Ee, sonra sosu bu soğuduktan sonra yapmam lazım.
Ha.
Üzerine soğuduktan sonra dökeceğim.
Tamam, sonra sosumuzu yapalım. Masamıza geçelim. Güzel tadımını yapayım ben.
Bu kısa molanın ardından Yeşim Hanım sunum ve tadım için kolları sıvıyor.